Herkese merhaba. Bugün e, mini ürünlerimi göstereceğim. Mini ürün koleksiyonumu göstereceğim. E, öncelikle şey yapmaya karar verdim. Henüz kullanmadığım, denemediğim ürünleri e, göstereceğim. Sonra işte swatchlara vesaire geçeceğiz. E, bunlar denenmeyi bekleyen ürünler. Çoğunlukla maskara var. E, Natasha Denona'nın iki adet e, mini paleti var. E, bu arada neyi mini olarak seçeceğimize falan çok karar veremedim. Mesela şu allık bana göre mini ama mini olarak geçmediği için bunu almadım mesela. E, ama yani iki tane ikili far paletlerim de var. Onları mini olarak almadım ama bunlar mini olarak geçtiği için bunları aldım. Bir tanesi Starlet palet, diğeri de e, Mini Dream palet. E, ikisinin renkleri de çok güzel. Denemeyi heyecanla bekliyorum. İki tane Sephora'nın mini paleti var. E, bir tanesi Lilas, Eternal Lilac. Diğeri Beyond Brown Burns. Bronze. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bunları da denemeyi bekliyorum henüz. Anastasia'dan iki palet var. Ee, bunlar seyahat boy olarak geçiyor. O yüzden miniye aldım. Ee, bir tanesi e, ismi Glam to Go. Diğerinin ismi Soft Glam. İkisini de denemeyi bekliyorum. Bayağı güzel renkleri var biliyorum. Ee, bir tane rujum var mini. Bunu henüz denemedim. Maybelline'in Super Stay Matte Tintlerinden on beş numara Lover rengi. Bunu böyle bir fondötenin yanında göndermişlerdi sanırım. Henüz denemedim bunu da. Şimdi maskaralar var. Maskara biliyorsunuz açınca kuruduğu için çok denenmiyor. O yüzden de e, biraz biriktiler. Deneyeceğiz umarım yakın zamanda. Sephora'nın maskarası var bir tane. E, ismi ne? Big by e, Definition. Bir tane daha vardı, onu arıyorum. Heh. Sephora'nın yine Size Up maskarasının minik boyu. E, Clinique olması gerekiyor. Clinique'in e, Big Impact maskarasının, pardon High Impact maskarasının mini boyu var. Bobbi Brown'un e, Smoky Eye maskarası var. Fenty'nin Cause I'm Black Cause I'm Black. Evet, Black yanlış mı okudum diye baktım. O bende var. Birazdan göstereceğim. Kullanıyorum başka bir çeşidini. Yani aynı ama tipi farklı. Too Faced'in e, Better Than Sex maskarasının mini var. Idol'ün Gloss Black e, Lash Lifting Volumizing maskarasının mini var.
Benefit'in Roller Lash'inin mini var. Ee, yine Benefit'in Fun Fest maskarasının mini var. Golden Rose'un böyle bir So Cute isimli bir e, maskarası var, minnacık. E, Anastasia Beverly Hills'in e, Lash Break maskarasının mini var. Bir de Golden Rose'un e, eyeliner var. Yine So Cute. Bu maskara. Bir de şurada bir yerde bir ruj var, göstereceğim. Gösteremiyorum. Bulamıyorum. Burada. Bu üçü sanırım zannedersem bir setti. Ben bunları böyle almıştım. Ruju denedim ama maskara ile eyeliner deneme fırsatım olmadı henüz. Onları da bir ara kullanacağım. Şimdi denediğim, kullandığım mini ürünlere geçiyorum. Şimdi biraz kullandığım ama swatchlanmasına ihtiyacımız olmayacak ürünlere bakacağız. Göstereceğim. Ee, Isntree'nin bu güneş kremini ben bir dönem yanımda çok taşıdım. Sevdiğim bir ürün. Bu mini boyu. Ee, bu arada cilt bakım ürünleri ve mini boylarını falan onları girmedim hiç. Ee, şöyle Golden Rose'un bir kaş jeli var. Ya halini <laughs> görüyorsunuz. Sevdiğim bir ürün bu benim. Ben hatta bayıldım. Bunun büyüğünü de aldım. Küçük olması da iyi. Böyle çantaya falan atılabiliyor. Hoşuma gidiyor. İki tane Make Up Forever'ın misti var. Bunlar mini boyları. Bir tanesi Mist and Fix, diğeri Mist and Fix Matte. Ee, kışın böyle bu çok iyi oluyor. Yazın bu çok iyi oluyor. Ee, böyle şey pudra görüntüsünü falan alıyor bu ürün. Baya güzel. Sevdiğim ürünler ikisi de. Ee, bir tane yenisini almayı düşünüyorum. Ee, swatchlamayacağım başka ne var diye bakıyorum. Size anlatmak için. N Y X'in e, bazları var. Pore Filler ve Shine Killer. Bunlar bir dönem çok ünlü bazlardı. Bunların mini boyu var bende. Bence her şeyin mini boyu olmalı dünyada. Çünkü zaten hiçbir şey bitmiyor. Biz her şeyin mini boyunu almalıyız diye düşünüyorum. <laughs> Kendimce. Ee, yani çok bayıldığım bazlar değil açıkçası. Ben ölüp bitmedim. Hani benim ne parlamamı aldı ne gözeneğimi kapattı. Ama kullanıp bitiririm. Yenisini alacağımı düşünmüyorum ama. Ee, şimdi başka ne kaldı? Burada bazlarımız var. Ee, Milk'in Grip Primer'ının e, mini boyu. Bu bir hediye paketin içinde geldi. Sevdiğim bir ürün. Bu böyle biraz yapış yapış böyle. Hissi çok güzel değil ama makyajı çok güzel tutuyor. Ona göre hareket edersiniz. Ee, bir de Charlotte Tilbury'nin e, Flawless Filter e, bazı var. Yani bu hani Maybelline'in ürünü gibi, isterseniz baz, isterseniz e, Fondöten. Yani benim bu kadar az kapatıcılık veren ama bu kadar parlayan ürünler kusurlarımı belli ettiği için ben baz olarak kullanıyorum. Sevdiğim bir ürün. Güzel bir ürün. Yani ne kadar parladığını görüyorsunuz zaten. Minik olmasını da seviyorum. Hoşuma gidiyor. Fenty'nin pudrası var. Bu benim en sevdiğim toz pudra. sıfır iki Butter rengi bendeki. Işıltılı bir toz pudra. Simli değil, ışıltılı. Bayağı seviyorum bu ürünü. En sevdiğim toz pudra bu benim. Söyledim mi bilmiyorum, tekrar mı söyledim. Golden Rose'un şöyle bir ruj seti var. Bunu swatchlamayacağım. Herkeste var zaten bu ürün. Kasa önlerinde satılıyor. Yine bakalım, swatchlamayacağım. Maskaraları göstereyim, fırçalarını. Şimdi ilk maskaramız Fenty'nin bu e, Hellatic maskarası. E, şöyle bir fırçası var. Bayağı dolgunlaştırıyor. Sevdiğim bir fırça. E, biraz yapıştırıyor kirpikleri ama ben o görüntüden rahatsız olmuyorum. Ona göre seçebilirsiniz. E, Estee Lauder'ın Sumptuous, bilmiyorum, bu şekilde okunan bir maskarası var bende. Bunun büyük boyunu da aldım. Çok severek kullandım. Bitmek üzere. Zaten buradaki e, mini boyların çoğu bitmek üzere. Şöyle bir fırçası var. Bu bir tık daha Fenty'den e, daha iyi kavruyor kılları. Ya keşke benim gördüğüm gibi görebilseniz. Görebiliyorsunuz şu an bence. E, Fenty'nin fırçası biraz daha karışık karışık. İkisini de seviyorum ama e, Estee Lauder'ı biraz daha fazla seviyorum. E, bir de Paradise'ın e, mini var. Bu kurumuş olabilir. Biliyorsunuz Paradise hızlı kurur. Paradise benim sevdiğim bir maskara ama çok hızlı kuruyor. O özelliğini sevmiyorum. Anastasia Beverly Hills'in e, bir e, şeffaf kaş jeli var. Bunun ismi yok sanırım. Direkt şeffaf kaş jeli olarak geçiyor sanırım. Şöyle minnacık bir şey. Böyle minik olmasını da seviyorum. Ambalajı da çok şık. E, fırçası minik. Onu da seviyorum. Sevdiğim bir kaş jeli bu benim. Şöyle üç tane daha ten ürünüm var. Bir tane e, Tarte'ın Ultra Kremi kapatıcısı. Bunu yeni aldım ama çok beğendim. Bir kez denedim. Bayağı sevdiğim bir ürün. Bu miniyi. Mini bile çok pahalıydı ama bence. <laughs> Ama büyüğünü alırım muhtemelen. Çok aşırı beğendim. Bilmiyorum. Aramız iyi. Erborian'ın C C e, Correct e, C C kremi var işte. Renkli nemlendirici. E, bu ürün çok güzel bir ürün. E, ve mini bana gelince şey demiştim. Umarım beğenmem. Çünkü çok pahalı olduğunu biliyordum. Beğendim. Çok güzel bir ürün. Hatta söylemiştim ilk izleme videosunda. Eğer ki durumunuz varsa mutlaka bakın. Ee, Hourglass'ın böyle minik e, highlighter diyor ama bence bu işte e, göz altını falan ışıltılı, ışıltısız. Nasıl? Yani <laughs> highlight değil de highlight pudraları vardır ya, yani sadece açık renk ya da highlight kapatıcılar. Onun gibi düşünebilirsiniz ama bir tık ışıltılı tabii ki. Ben bunu highlighterlarımın içine tutuyorum. Yani iki şekilde de kullanabilirsiniz. Biraz göstereceğim şimdi. Şöyle ışıltılı bir pudra. Baya güzel bir ürün. Görüyorsunuz. Bayağı seviyorum. Doğal bir highlighter da olabilir ya da işte yüzünüzün tamamını da sabitleyebilirsiniz. Sevdiğim, hoşuma giden bir ürün. Şimdi şöyle bir sorun var. Bu üçü mini ürün mü bilmiyorum. Temu'dan aldım ben bunları. Pardon, bunları Temu'dan aldım. Bunu nereden aldım? Bunu da Temu'dan aldım sanırım. Yani şöyle bir markası var. Üstünde bir ayıcık var. Şurada da var aynı, aynı ayıcık. Rengi var mı? sıfır üç rengi. Şu elimdeki canlı pembe. Ee, biraz allık olmak için evet pigmentli. Ama sevdiğim bir ürün. Tatlı. Paketlemesini falan seviyorum. İki tane de şu allıktan var. Yine Temu'dan. Bir ışıltılı bir şeftali. Diğeri e, daha sıcak bir renk. E, şeftali olan sıfır dokuz. Diğeri sıfır üç. Bunların son kullanma tarihi falan yazıyor. Hoşmuş. Paketlemeleri de böyle. Onlar da şöyle. Özellikle şunu e, çok beğeniyorum. MAC'in Extra Dimension allıklarına benziyor yapısı. Benefit'in e, Crystah diye okuduğum bir mini allığı var. Şöyle. Böyle göründüğüne bakmayın. Bunun yapısı da bence Extra Dimension'lara benziyor. Şuradaki renk bayağı güzel bir renk. Bunu daha yukarı koymalıyım. Nars'ın mini var. O da e, Orgasm Edge. Şöyle bir renk. Gerçek bir şeftali. Şuradaki renk. Kolumda biraz daha pembe kaymış. İşte ten renginize göre vesaire de değişebilir. Şimdi stick allıklar var. First Time'ın şöyle bir mini stick'i var bende. Mini olarak yazdıkları için mini kabul ettim. Şuradaki renk güzel bence, tatlı bir em, gül kurusu. Rare Beauty'nin mini bir allığı var. İsmi Hope. Şuradaki renk. Ben bunu çok seviyorum. Seyahatlerime falan da götürüyorum. Ama mesela esmerseniz bu sizde çok belli olmayacaktır. Biraz açık ten istiyor bu allık. Milk'in şöyle bir setini almıştım ben. Ee, iki tane e, lip and cheek zannedersem. Evet, lip and cheek. Bir tane de highlighter olması gerekiyor. Evet. E, isimlerini falan hiç bilmiyorum. Rad yazıyor highlighter'da.
Rally, Work. Şimdi Work gerçekten çok güzel bir renk. Rally, Rad. Ben highlighter'ını çok beğeniyorum. En sevdiğim e, krem highlighter. Milk'in bu highlighter'ı. Tek sıkıntıları tabii şeyleri bozuluyor. Zaten görmüşsünüzdür. Ee, o sıkıntılı yani. Hatta benim bir tanesi bozuldu. Şu e, Working'i bozuldu. O beni biraz üzüyor. Onun dışında e, çok güzel ürünler. Keşke paketlemeleri daha iyi olsa. Tipleri güzel ama bozuluyorlar. Şimdi Beaulis'in böyle iki tane paleti var. Bence bunlar palet olmak için minik. O yüzden ben bunları palet şey mini şeye aldım. Bundan bir tane daha var bende. Göz far olarak kullanıyorum ama göz paletlerimin içinde onlar. O yüzden e, onlar ya iki ya bir tane. Onu çıkartmayı unutmuşum. Bunları göstereyim. E, zaten şu an sanırım satılmıyor. Bunların ismi ya da rengi yok. Daha önce de bakmıştım. İsmi ya da rengi yok. Bir tanesi beyaz yazılı, bir tanesi sarı yazılı. Bir tanesi allık ve highlighter. Diğeri kontür allık highlighter paleti. Şu kontür e, highlighter ve allık olan. Renkleri bence çok güzel. Kontür rengi bana uymasa da gayet güzel bir palet. Şu da allık ve highlighter olan. Bunun highlighter'ın rengi gerçekten tam bir blush topper rengi. Yani çok güzel. Gözde de çok güzel olur. E, altı renkte. Gözde çok güzel olur. Bir de Black Rouge'un e, bana e, bir ürününün yanında gönderdiği bir palet var. E, bunun ismi yok tabii ki. Çünkü Korece. E, sadece markasını biliyoruz, Black Rouge. Satılıyor mu? En son satılıyordu bu ürün. Ben bunun tipini aşırı seviyorum. Ve ürün içindeki ürün de çok iyi. Şöyle highlighter. İkisi de krem ve allık. Çok canlı gösteriyor. Özellikle allık. Çok sevdiğim bir ürün bu benim. Far olarak bir tane ürünüm var. Yani bunu tekli far da kabul edebilirsiniz ama Natasha Denona'nın normalde tekli farları yok diye biliyorum. Bunu böyle yine şu Milk'in e, çıktığı hediye setinin içinde çıkmıştı. Sephora'nın gönderdiği. E, Golden Palette diyor. Yani muhtemelen paletlerinden birinden bir far bu. E, çok benim tarzım bir renk değil ama yapısı çok güzel. Yani Natasha Denona oldu belli. Ama ben bunu sürmekte zorlanıyorum açıkçası. Hatta iki tane vardı. Birini elimden çıkardım. Arkadaşıma hediye ettim. Yani çok aramız iyi değil. E, dudak kremlerinde şöyle Sephora'nın minilerini de kabul ettim ben. Ama e, Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk'unun tabii ki mini var. O da şu en baştaki renk. Sevdiğim bir ürün. Yani kim sevmez ki. Sephora'nın üç tane kalemi var. Bir tanesi sanırım üçü de aynı seriden mi bilmiyorum. Benziyorlar. Ee, on beş Deep Beige e, rengi bunun ismi. Şu ikinci renk. Sıcak e, bir nude olarak kabul edebilirsiniz belki. İkincisi Sephora'nın ikincisi. E, on yedi Light Brown. Şuradaki renk. Bence bunun brownlukla alakası yok. Ben daha mor görüyorum ama onlar öyle diyorsa öyledir. Sonuncusu da bu. Yani dışına bakın, renge bakın. Ne alaka? Sinir oldum. Neyse. on altı Nude Beige. Yani nude beige. Çok sıcak bir nude. Bilemedim, sevmedim. Ben şu an sanki bugün bakıyorum bunlara gibi. Ya hatırlıyorum tabii, ben de ürünleri gösterirken iyi oluyor. Rujlara geçiyorum. Bir tek rujlar kaldı. Şimdi biraz daha uygun fiyatlarla başlayayım dedim. Hepsini swatchlayamadım. Golden Rose'un şöyle az önce gösterdiğim setten çıkan e, Vinyl Gloss serisinden bir gloss'u var. Rengi vesaire yazmıyor ama şuna bakın. Aşırı güzel. Aşırı rengi, yapısı, her şey çok güzel. Keşke büyüğü olsa ya da varsa, bilen varsa bana bir yazabilir mi? Rengi mengi hiçbir şey yazmıyor. Ama çok güzel bir ürünmüş. E, Biolis'in şöyle set, küçük setleri vardı. Gloss setleri, gloss ve ruj. E, bende çok vardı. Hatta altı yedi tane daha vardı. Onları dolaba koydum. Kullanmadığım renklerde. Bunlar kaldı elimde. E, bu iki yüz on bir Iris rengi. E, bunu, bu da kalmasına gerek yoktu bence. Ben bunu sürmem aslında. Neyse. E, yüz kırk yedi Lily rengi. Bu gerçekten güzel. Ben simli gloss da pek sevmiyorum aslında. E, yüz kırk altı Magnolia rengi. Yani böyle küçük gloss yapma fikri çok güzel ama yani renkleri de keşke biraz çalışılsaydı diye düşünüyorum. E, iki yüz elli bir Talip, bilmiyorum. E, şuradaki renk. Bu da koyu mesela. Bu da pembe. Hani şu yine bir kızıllığı var. Ben gözümle görebiliyorum. Bunu ben nerede süreceğim acaba? Niye bıraktım acaba? Bunları eleriz. Eleme videosunda. kırk. Bu mat bir ruj ve rengi çok güzel. Keşke mat olmasaydı. Bu da mat bir ruj. Bu da üç yüz otuz dört Bonfire. Bu da çok güzel bir renk. Şimdi diğerlerini swatchlayacağım. Şimdi mini biraz daha yüksek fiyatlı rujlarımı göstereceğim. Bu video çok izleneceği için herhalde tahminimce. Çok fazla gürültü var ya arkada. Sokakta aşırı gürültü var. Neyse. Lancome'un mini rujlarından Lancome Idol'ün bendeki rengi asla gözükmüyor. Kodu şöyle. Kodundan belki bulabilirsiniz. Rengi çok güzel ama. Aşırı güzel bir şeftali. Yani tipi de çok güzel rujun.
Ben biraz kirletmişim. Neyse. Ee, Rare Beauty'nin tintlerinden Delight rengi. Çok güzel bir renk ya. Ve dudakta çok güzel duruyor. Böyle durmuyor, emin olabilirsiniz. Dudağa da renk bırakıyor. Ee, Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk'u herkesin bildiği. Gerçekten güzel bir renk ya. Yani bu kadar ünlü olmasının bence haklı sebepleri var. Tarte'ın e, Maracuja e, Juicy Plumping Lip Oil'i. Ben bundan bir tane bitirdim. Bahsetmiştim hatta bir videomda. Benim bir şey bitirmem çok zordur. Bitirdiysem beğenmişimdir. Güzel bir ürün. Hızlı bitiyor biraz. Dudağı da güzel nemlendiriyor. Rengi de güzel. Sephora'nın satin lipstiklerinden yirmi numara. Ve minik bir ruj. Şu şuradaki mor. Bence morun en iyi hali yani bu ruj. Ee, Bobbi Brown'un yine mini rujlarından Natural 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 Rose rengi. Bunun da tipini çok beğeniyorum. Parmak izi olmuş hep. Allah'ım. Bunun da tipini çok beğeniyorum. Şuradaki renk. Bunun rengini de aşırı beğeniyorum. Yani düşürmeyecek gibi değil. Fenty'nin mini glosslarından Sweet Mode rengi. Böyle e, şeffafa yakın bir pembe. Bu bence yine ben hep söylüyorum esmerlere daha yakı, çok yakışacak bir renk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben videoyu kapatayım, gürültü biter. <laughs> Çok sinirlendim. Ee, umarım merak ettiğiniz bir şeyler vardır içinde. Bence mini ürünler artmalı dünyada. Ee, görüşmek üzere. Arkadaşlar Nars'ın ve MAC'in mini rujlarını unutmuşum. Ee, bir tanesi yani Nars e, Love and Lips matte rujlardan, ha pardon, Love and Lips e, ismi sanırım. Şuradaki mor mat renk. Ben bunun renginden de hepsinden de memnun değilim ama Nars'tır sonuçta, atamıyorsun. E, MAC'in bir mini ruju var. Bunun ismi de Satin lipsticklerden üç yüz sekiz yüz otuz dört Cream'in Blur Coffee mi? Your Coffee. Işıktan dolayı okuyamıyorum. Şöyle bir renk. Bence güzel bir renk. Hem de gerçekten krem, yumuşak bir ruj. Ve tekrar kapatıyorum videoyu. Görüşürüz.